Merhabalar, Göbekli Şef kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve lezzetli bir pancar salatası tarifi vereceğim. Öncelikle haşladığımız pancarlarımızı küp küp doğruyoruz. Ardından maydanoz ve dereotunu ince ince kıyıyoruz. Bir kaba pancar, garnitür, maydanoz, dereotu, tuz, sirke ve zeytinyağını ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Pancar salatası hazır. Afiyet olsun. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak yeni tariflerden haberdar olabilir, birlikte lezzet dolu bir mutfak yolculuğuna çıkabiliriz. Hoşça kalın.